Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir tatlı yaptım. Gördüğünüz gibi harika. Üzerinde bolca pudra şekeri döktük. Şimdi tatlıyı nasıl yaptık? Malzemelere göz atalım. iki adet yumurta, iki yüz gram Türk yoğurdu, yirmi gram toz şeker, bir yemek kaşığı elma sirkesi, iki çay kaşığı kadar da kabartma tozu. Bütün bu malzemeleri güzel karıştıralım. Gördüğünüz gibi harika oldu. Çok güzel kabardı. iki yüz gram da un koyuyoruz. Unumuzu da güzel bu karışıma karıştıralım. Bir büyük elma soyduk, güzel rendeledik. Onu da bu karışıma ekleyerek güzel karıştıralım. Evet, karışımımızı güzel karıştırdık. Gördüğünüz gibi kıvamı bu. Şimdi tavamıza bolca ayçiçek yağı alarak önce yağımızı ısıtıyoruz arkadaşlar. Sonra ocağımızın ısısını düşürerek kaşıkla böyle alarak hamurumuzu lokma şekli yağımıza bırakıyoruz. Çok kolay bir tatlı. Aynı zamanda da e, çok da faydalı. İçinde yumurta var, elma var, yoğurt var. Sağlıklı bir tatlı diyebiliriz. Çok da kolay yapılıyor. Bu tatlı Hollanda mutfağına ait. Evet, kaşık yardımıyla tavamızı bu hamurda doldurduk. Ve kısık ateşte yavaş yavaş pişiriyoruz. Arkalı önlü güzel iyice kızartıyoruz. Ki içi hamur kalmasın. Çünkü hamurun kıvamı kek hamuru gibi. Böyle gördüğünüz gibi yavaş yavaş kızartınca çok güzel böyle kabarıyor. Pofidik pofidik. Dediğim gibi çok kolay bir tatlı ve çok da e, yani içindeki malzemeler sağlıklı. Hem görünüşü çok güzel hem de böyle acil bir e, ikramlık için çok güzel bir tarif.
Evet, gördüğünüz gibi harika oldu gerçekten, mis gibi. Yağda kızarttığımıza bakmayın. Gerçekten bu hamur e, yağ çekmiyor. Dışı böyle çıtır çıtır. İçi de gördüğünüz gibi lokum gibi. Evet, bugünlük de bir videonun sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.